Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu dersimizde orta uçlu trafolu tam dalga doğrultucu devremize kondansatör ile filtre yapalım istiyorum. Evet, başlayalım. İlk olarak sevgili kardeşlerim, simülasyonu durdurdum. Component Mode ve Pick from Library ile başladım. Elecjab, bir tane elektrolitik kondansatör almaya çalışıyorum. Evet. Şu şekilde Elecjab'ımı gördüm. Kutuplu kondansatörüm. Şurada kutupsuzu var. Şurada kutuplusu var. Üstüne çift tıkladım ve malzeme kutuma aldım. Şimdi sevgili kardeşlerim, evet, güzelce gelmiş gördüğünüz gibi. Şu 1 kilo ohmluk direnci biraz daha kenara almaya çalışıyorum. Şuna yer açılsın diye. Evet. 1 mikrofaratı 1000 mikrofarata çeviriyorum. Evet. 1 amper akım için 1000 mikrofarad kullanılıyor genellikle. Şimdi sevgili kardeşlerim, evet, tekrar simülasyonu çalıştırabilirim. Dikkat ettiyseniz dosdoğru bir gerilim elde edildi artık. Değeri yaklaşık 17 volt. Evet, kondansatörümüz şarj oldu. Gerilimin maksimum değerine şarj oldu ve şarjını muhafaza etti. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. İlk olarak şurayı sağ tıkladım. Delete Wire'la orayı sildim sevgili kardeşlerim. Tekrar tam dalgaya dönüş yaptım. Şimdi bakabilirsiniz. Her dikey kare 5 volttu. 5, 10, 15, yaklaşık 17 volta çıkan bir gerilim sinyalimiz var demiştik. Kondansatörümüz gerilim yükselirken şarj oldu ve şarjını muhafaza etti. Onun için 17 voltluk DC gerilimimiz elde edildi. Evet, onu tekrar bakıyorum. 17 volt. Evet, gördüğünüz gibi. Simülasyonu tekrar kapattım. Şu direncimizi 1 kilo ohmluk olan direncimizi düşürmek istiyorum. Yani akımı artıracağım. 100 ohm'a düşürdüm. Bu şekilde gerilimin maksimum değerine şarj oldu ve şarjını tamamen muhafaza edemediğini gördünüz. Yaklaşık yarım voltluk ripple'ımız var. Yani salınım yapıyor burada. Evet, onu göstermeye çalışıyorum. 17 voltla 15 volt arasında salınım yapıyor. Şimdi eğer ki direncimizin değerini biraz daha küçültürsek, örneğin 10 ohm'a düşüreyim. 10 ohm'a düşüreyim. Bu şekilde salınımın daha fazla olduğunu göreceğiz. Evet, dikkat ettiyseniz gerilimimiz, çıkış gerilimimiz 10 ila 17 volt arasında salınım yapıyor. Dikkat ettiyseniz. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim.